Selam arkadaşlar, Hostiq Oyunda yepyeni bir bölümde. Tabii ki de Minecraft oynamayacağız her zaman. Birazcık da Point Blank oynayacağız. Point Blank arkadaşlar açık FPS oyunu. Bu oyun yani 57 milyon kişi oynamış bir oyun, ona göre yani. Point Blank'te vs atmak isteyen bana özelden mesaj atarsa çok sevineceğim. Şu anda botlara karşı oynuyoruz, o yüzden çok kolay. Batuhan konuş. Hadi.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, F, Ş, O.
Ya 2 dakika dur, ben de alayım.
Abi çok kolay la bu.
Evet ama sonradan zorlaşıyor.
Görev yapıyorum ha. Para kasabiliyor mu bunda?
Hayır. Ben sadece ilk video olduğu için söyledim sadece. 11 dakika la. İkinci seviyede sıkmaya başlıyorlar ha, ona göre.
İkinci seviyede ne yapmaya başlıyorlar?
Sıkmaya başlıyorlar.
Ben daha hiç ölmedim.
Şimdi seni de öldürürler. Ben çeytek aldım.
Şimdi yapıyor? Parça. Oğlum çok kolay ya. Sen bundan mı öldün?
Lan bir yerinde dur, yerinde. Oğlum ben bir de
Oo çok kolay abi. Abi sniper'la ya. Bir de sniper'ım ha. Abi canım bile gitmiyor şu an. Oho. Diğerlerine bak abi, bunlar çok kolay, acayip kolay.
lan benim vurduğumu sen öldürüyorsun ya. Bu ne iş?
Ne senin vurduğunu ben öldürüyorum lan?
Lan ben vuruyorum çoğunu.
Lan benim normal tabanca gitti. Mermi gitti. Oğuz benim ölmem lazım, öldürün beni. Lan tabancayla öldürdüm adamı. Heh, tamam öldür. Öldürsün diye yaptım ha arkadaşlar. Lan
Benim 9 canım kaldı. Beni de öldürsünler ya. Bir dakika, sizi birazcık daha öldüreyim ondan sonra.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Ya da 5 mermim kaldı.
Çok oha ben bunların yerini baktım. Kaç kişi öldürdüm lan ben?
Lan öldür ya, öldür hadi öldür. Öldürsene ya. Heh, hele şükür. Şimdi avuk alacağım. Bir öldürmediler gitti beni. Sonunda öldürdüler. Mermim bitti. Çok az kalmıştı.
Sana fark attım abi.
Lan beni bilerek öldürdün.
Çık çık kafanı göster. Hadi. Sen de kafanı göster. Tamam. Çok kolay la.
Şimdi daha sert davranacaklar.
Gelsinler gelsinler. Onun saatlerini görmedim ben. Oğuzhan bak taramalıyla dalma. Dürbünle dal abi. Ama beni kimse öldüremedi. Öldürdü de onlar bilerek öldüremediler. Yani ben kendim hiç öldüremedim.
Ben de kasıyor birazcık, videoda çekiyorum ya. Aslında Point Blank'in kendi
Bombayla kaç kişi öldürdüm lan ben?
toplu kill mu?
Oo, oo. Akıllı adamın. Hadi bak. Of of çok kolay ya. Aa, ben zorlularla kapışmak istiyorum.
Bir 6. 7. seviye olsun da gör.
Zorlu kaptı. Artistlik yapıyor. Sen artistlik yapıyorsun. Artistlik yapıyor benim öldürdüğüm. Bu çok artist.
Ama ben de çok kasıyor ya.
Bu dünyanın en artisti. Şimdi öldüreceğim var ya. Çık oldu.
Abi çok kasıyor ya. Dur çete kalalım.
Videoyu ben çekeceğim. Videoyu ben çekeyim diyorum sana. Hayır diyorum.
Aslında Point Blank'in kendi içinden çeksem daha iyi olurdu da.
Aşağıdan gelmeye çalıştı.
Çekil önümden Batuhan.
Bak şimdi adama bak. Headshot! Olmadı.
Oha sarsıldım lan.
Headshot oldu mu?
Lan sarsılıyor mu? Bir dakika durun lan. Avuk alacağım. Lan ne oluyor?
Tutamıyorum lan.
He?
Abi, abi dur dur zorlu kaptı. Lan bana sen değil miydin o? Beni kimlerle karıştırıyor? El bizim ya aldık aldık el.
Lan sıkmayın lan, mermi değiştiriyorum. Durun sıkmayın.
El bizim el bizim el bizim. Lan sen kime sıkıyorsun lan? Lan ikiniz ne arıyorsunuz lan burada? Bu bir. Bu iki.
O benimdi yalnız aga.
Bu iki, bu iki. Bir dakika dur dur.
Beni koru, ben avuk alacağım.
Bu üç. Bu dört, bu beş.
Arkanda adam var.
Beş kişi. Bu beş. Dur. Beş bu. Bu altı. Altı abi altı. Hadi hadi hadi. Tavsiye yapma.
Kasatmayla alakası yok. Benim elimdeki silah zaten tek atıyor.
7. 7.
T tuşuna basarak daha uygun silah seç diyor da benim elimdeki silahı biliyor musun ki sen?
8, 9, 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
Ne oluyor lan? Ben öldürmeye başladılar.
10. Abi ölmeden 10 kişi öldürdüm.
Ben ölmeden, benim rekorum ölmeden 26 kişi sonra da oyundan atıyor zaten. Hack tol tespit ediyor.
Hadi bakalım bir daha.
Ama ben botlara karşı
Headshot olarak gel abi. Evet.
da
Ölmeden.
26 kişi öldürmedim.
Bak bomba atacağım abi, kaç kişi ölecek? Bak iyi seyret. Bak iyi seyret. Bir kişi öldü. Lan Oğuz beni geçecek lan. Yok. Hayır hayır geçemezsin beni. Hayır. O kadar geçti. O kadar geçti. Bu bir. Bu iki.
Sen de geberdin artık.
Geçemezsin beni 3. 4. Zorluk attım internet oldu.
Geberdin Batuhan, kaçışın yok.
5. Beni geçemezsin yavru.
Oğlum oyun çok kasıyor. Kasmasa senden kat kat öndeyim ben.
Ya he. Bak bomba atacağım kaç.
Batuhan çok konuşma.
Bak bomba atacağım kaç kişi ölecek. Bomba atacağım kaç kişi ölecek. Bak. 3.
Abi W'ye basıyorum, çok zor yürüyor ya.
Bak bizim tarafa geliyor biri. Gel lan buraya.
Yani yavaş yavaş oha. Bir dürbünü kapatayım diyene kadar beni öldürüyorlar zaten.
Allah Allah Allah. Ya
<laughs> Yavaş yavaş diyor, geberiyor.
bir dakika dur öldüreceğim bak. Kaç kişi öldüreceğim ilk kere. Bak bir dakika bomba atacağım abi kaç kişi ölecek. Top at.
Oğlum ben de çok kasıyor ama ya.
Evet. Şimdi birinci kilim.
Lan hayır hayır.
Birinci kilim. Birinci kilim. ikinci kilim. İkinci kilim.
Lan bir canım kaldı ya.
Kilim. Üçüncü kilim. Üçüncü, üçüncü.
Abi bir can vardı neyse.
Ya zaten o kadar kişinin arasında öldüremezsin ki.
Abi elimde avukla headshot atardım ama.
Bu üç. Haçaça! Vaça! Bu dört. Vaça! Beş. Vaça!
Lan bir durun lan.
Beş.
Adam aksopmakla giriyor tabi öldürür. 8. derecedeyiz ha.
Oğlum seni geçtim oğlum. Seni geçtim.
Oğlum benim bilgisayar çok kasıyor. Video bende. O yüzden.
Ben çekeyim diyorum.
Ben şu anda yürüyorum.
Videoyu bir dahaki sefere ben çekiyorum.
Ben sonra kapatacağım. Abi.
Ha bak Kapatma. O silahları bir değiştirek mi?
Oğlum 20 saniye kaldı ve ben de aşırı bir şekilde kasıyor.
Oğuz hadi gel gel. Oğuz gel yanıma gel. Oğuz lütfen. Oğuz lütfen. Oğuz Oğuz Oğuz. Al al Oğuz Oğuz attım.
Lan yürü git, yürü git.
Oğuz attım hadi. Oğuz at bir at.
Lan silahın zaten 5 saati falan kaldı.
Oğuz at. At lan.
Lan yürü git diyorum, yürü git.
Abi 2 dakika at 2 dakika. Hiç kullanmadım.
Oğlum sefil bebe ya, sefil bebe ya.
At. Abi bir de at.